Adana Demirspor üst üste üçüncü galibiyetini aldı. Galatasaray ise galibiyet hasretini yedi maça çıkardı. Süper Lig'in on sekizinci haftasında Adana Demirspor evinde Galatasaray'ı ağırladı. Adana temsilcisi ikinci yarıda bulduğu gollerle üç puana uzanırken Galatasaray Fatih Terim'in olmadığı maçta yine kazanamadı. Galatasaray ilk atağını beşinci dakikada geliştirdi. Sarı Kırmızılıların atağında ceza alanında topla buluşan Morutan'ın vuruşu out'a gitti. Adana Demirspor on altıncı dakikada geliştirdiği atakta golü buldu. Ancak hakemin V A R kontrolü sonrası gol ofsayt gerekçesiyle iptal edildi. İlk yarısı golsüz sona eren mücadelede skoru değiştiren taraf Adana Demirspor oldu. elli üçüncü dakikada kontra atağa çıkan Yunus topu ağlarla buluşturdu. Adana Demirspor golden sonra hız kesmedi ve elli sekizinci dakikada farkı ikiye çıkardı. Adana temsilcisinin atağında ceza alanı dışında topla buluşan Yunus Akgün'ün şutu ağlarla buluştu. Maçta başka gol sesi çıkmayınca Adana Demirspor sahadan iki sıfır galip ayrıldı.